İnsanda Allah'ın ruhu var dediniz. Yanlış anlaşılmaması için bunu biraz açar mısınız? Yani Kur'an-ı Kerim bunu böyle ifade eder. Ve nefahtu fihi min ruhi. İnsana ruhumdan üfledim. Ayet böyle. İnsana ruhumdan üfledim. Yani bu insanın hayat bulması demek. Yoksa hayat nereden geldi bize? Bak hayat sahibiyiz. Konuşuyoruz. Nasıl hayat sahibi olduk? Ruh, Allah'ın verdiği ruh sayesinde. El-Hay odur. Hayat veren. Hayatın kaynağı. Dolayısıyla o vermeli bize hayatı. O verdi. Yoksa haşa bizde Allah'ın bazı özellikleri var. Hulul akidesi. Allah insanın içine giriyor gibi bir manaya gelmez yani. Hulul değil yani burada söylenen şey. Yani Allah ile insanın ittihad etmesi, birleşmesi değil haşa. Allah'ın hayat vermesi.